Hekimi. Masamız bayağı hazır. Şimdi bayramla birlikte nasıl besleneceğiz diyeceğim. Ramazan'dan çıktık.
Evet.
Bir vücutlar bir şoklandı.
Biraz yavaşladı vücudumuz.
Evet.
Bu yavaşlayan vücudumuzu nasıl hızlandıralım?
Ha.
Nasıl sağlıklı beslenelim?
Tamam.
Eşimizle dostumuzla ayrı yemek mi? Yoksa hafif, az yağlı, yavaş yavaş arınan vücudumuza yavaş yavaş beslenmeleri, gıdaları nasıl başlayalım diye anlatacağız.
Nasıl başlayacağız?
Öncelikle henüz Ramazan'ın 2-3 günü daha var. Bugün de özel bir gün. Bu özel gecede burada olmak çok keyifli ve güzel tarifler vereceğiz. Herkesin tekrar Kadir Gecesi'ni mübarek olsun diyorum.
Mübarek olsun. Evet.
Öncelikle metabolizmamız yavaşladığı için ve yağlı yediğimiz için en önemlisi demir hindi şerbeti her yerde çok yapılan bir şeydir. Tamarind bizim vücudumuzdan yağın parçalanmadan atılmasını sağlar. Çok eski Osmanlılar'da çok sık kullanılır ama özel bir tarifle tarif vermek istiyorum.
Ne o? Yapacağız.
Tamarind, evet, tarif edeceğim sırayla. Onlar evde yapacaklar. Bu bizim vücuttaki yağın parçalanmasını sağlıyor.
Ben tutayım sen. Şu.
Tamarind, evet, demir hindi.
Bu ne ki?
Türkiye'de pek yetişmiyor. Daha çok Hindistan kökenli. Bazen krem formu var, bazen taneli formu. Bunu bu şekilde sert alırlarsa geceden suda bekletiyorlar, 1,5 litre suda yaklaşık.
Ha, kuru fasulye gibi.
Sonra sabah yaklaşık oldukça fazla bir baharatla kaynatıyorlar. Gece bekliyor. Bunu yemekten sonra içtikleri şekil işte yerlerse baklaya benziyor, serttir.
Ne bu, baklaya benziyor?
İki tane faydası var.
Ne diye alacaklar, adı ne dedi?
Demir hindi.
Deve hindi.
Demir hindi.
Demir hindi.
Demir hindi, tamarind, evet.
Sen biliyorsun bayağı. Gel yanımıza.
Osmanlı döneminden
Osmanlı'da evet, çok eskiden beri kullanılır.
Gel şuraya yanıma gel ayol. Osmanlı'dan biliyor. Bak bu Yaşar bayağı bilgili. Hoşuma gitti. Sen gördüğümden bugüne daha çok yetiştirmişsin kendini.
Estağfurullah.
Ben her şeyin farkındayım. Hiç atlamam biliyorsun.
Çok, çok hazım şeyini hazmettirir.
Yağı attırır aslında.
Çok ya
Yanındaki baharatlar da hazmı güçlendirir. Yani kolay hazım yapıyor. Çünkü ağır yiyoruz yemekten hemen sonra, iftardan sonra. Normalde de bu kullanılabilir. Bayramda yağlı yerlerse bunu kullanabilirler.
Ha.
Tarif edelim.
Tarif edelim.
Kabuk tarçın, nane özellikle sindirme destektir. Tane kimyon çok büyük destektir. Tane karanfil, zerdeçal kabuk da olabilir tozda. Kişniş, tane karabiber, zencefil, özellikle kakule, yeni bahar ve onun dışında da yine neyimiz vardı son olarak?
Sen bak.
Mercan köşkü. Özellikle et yemeklerine kattığımız baharattır. Bu bir tür kekik. <coughs> Mercan köşkü bu yaklaşık 41 baharatla yapılırmış.
Kekik kokusunu seviyorum. Burada bir şey var benim sevmediğim koku, hangisi o, bulacağım şimdi onu. Bir şeyi ben sevmiyorum ama şimdi yakaladım onu.
Kimyon mu?
kimyon olabilir mi?
Yok, kimyonu seviyorum.
Kimyon biraz ağırdır.
Biraz bu mu ne? Şunu sevmiyorum acık.
Toz zerdeçal olarak da şey olarak da kullanılır.
Acık sevmiyorum.
Bu karaciğeri çok iyidir ama bu. O yeni bahar.
Ay ay bu buldum.
Ne fenasınız. Yeni bahar.
Bu ne kız?
Yeni bahar.
Ay sevmiyorum onu.
Biraz tarçınlıdır.
Ama bunların hepsiyle birlikte demir hindi birlikte kaynatıldığı zaman yemekten sonra içilirse,
Ha. Bende bir kaklama hastalığı var. Bir şeyim var.
yeşil çayımı aldım.
Bu yeşilçay, onu seviyorum.
Şunların hepsini demir hindi şerbeti hazmı güçlendirecek. En önemlisi yağın metabolizma olmadan ilaçlar yapar bunu, atılmasını sağlıyor. Bu çok önemli.
Evet Gönülcüm. Şimdi bunun dışında
Bunun dışında bir de en büyük sorunumuz biz susuyoruz. Son olarak hep daha önce bahsediyorduk ama çok hararetimiz olabiliyor. Hibiskus, yeşil çay, yine kabuk tarçınla güzelliği zaman bitkisel proteindir. Büyük fayda görecektir kişi bu beslenmenin ardından.
şöyle bir dilim ekmeğe sürsün mü?
2 tatlı kaşığı sürdüğü zaman bitkisel proteinle karbonhidrat alıp hem de tok tutacaktır.
Hadi be. Kilo, kilo.
Bunu sabah da kilo yapmaz. Peynir, yoğurt daha çok kahvaltıda peynir ve süt çok fazla kaloriye nedendir. Onun için özellikle bazen sabah kahvaltılarında da ilerleyen zamanda 2 tatlı kaşığı güzelce sürdükleri zaman bunu sabah kahvaltıda haftada 3 kez,
Bayağı böyle 2 kaşık sürelim mi?
Neydi bu?
bazen de fıstık ezmesi, bitkisel protein tamamen.
Tamam.
Evet Gönül, lütfen dinleyin. Çok seviyorum. Öyle güzel anlatıyor.
Çok teşekkürler.
Evet Gönülcüm.
Bunu ara öğün olarak da yiyebilir ama sabah kahvaltısında öneriyorum. İnanılmaz tok tutar. İsterlerse şekersiz marmelat da koyabilirler. Çok garip gibi görünebilir bu görüntü ama inanılmaz lezzetli, besleyici. En önemlisi de benim her zaman söylediğim fazla peynir ve süt midede şişkinlik yapabiliyor.
Bunu ne zaman yesinler dedin?
Sabah kahvaltıda. Canları çok isterse de bazen ara öğünde.
Ramazan'dan sonra.
Evet.
Ancak kendinizi toplayacağınız. Onun tavsiyesini veriyor. Tabii şu an metabolizmayı şokladınız.
Çok önemli. Evet, tamamen yavaşladı.
Tamamen yavaşladı.
Ruhla beden uyumlandı.
Yiyin kız.
<clears throat> Bunun dışında yine sahurda veya yine kahvaltıda mutlaka yulaf her zaman öneriyorum.
Canım çekti mi hamile? Oruç, ay kıyamam, kurban olurum, Allah kabul etsin.
Hemen maşallah. Bir bardak süt, yulaf, kayısı, cevizle bir kahvaltı veya sahurda yine kahvaltı gibi düşünsünler her zaman için. Hem protein hem karbonhidrat alsınlar Seda Hanım.
Aslında en doğrusu ya. Yağlı yağlı yemeyin sahurda.
Evet, çok kesinlikle hem protein alacaklar hayvansal hem de yanında biraz işte yulaf, kayısı ve ceviz mutlaka öneriyorum. Bunun dışında en büyük sorunumuz ara öğün yemiyoruz. Biz az ara öğün yiyoruz. Gerçi 3 günümüz kalsa da kahvaltının hemen üstüne nasıl meyve yiyorsak bir 2 saat sonra burada da önerim sahurdan bir 10 dakika 15 dakika sonra tarçın eklenmiş burada bizim elmalarımız var.
Hemen gösteriyorum bak böyle.
Bunu bu şekilde tüketirlerse hem tarçın kan şekerini düzenleyecektir hem de lezzeti çok artacaktır. Çok isterlerse biraz fırında hafif karamelleştirebilirler bu şekilde. İnanılmaz lezzetli olur.
Böyle sürün kız fırına.
Evet, çok lezzetli olur. Bunun dışında mutlaka Ramazan'da hep önerdiğimiz omega 3 içeren ceviz, yine omega 3 içeren hurma çok fazla tüketmemeliyiz ama kalorisi çok yüksektir hurmanın, çok da besleyicidir.
Daha güzel olur. Bir tane yiyin, bir şey olmaz.
Enerji bir tane mutlaka.
Cıcığını çıkarmayın canım.
Şimdi bayramda yemek yiyecekler eşiyle dostuyla.
Bayramda.
Peki yemek yediler, ne yapsınlar?
Bunların bayram sofrası, benim annemin bayram sofrasından bilirim.
Çok bolca.
O sofra hazır olur, gelen yer giden yer, o bayram sofrası meşhurdur.
Benim bu konudaki en çok sevdiğim şeylerden biri alkali su.
Tavsiye.
Zencefil, biraz limon. İsterseniz burada yapalım hep birlikte.
Yap hayatım, bak görsünler.
Hemen direkt suya 2 tane İnce dilimlenmiş limon attım.
Şu normal suyumuza
Bu yaklaşık sanırım 750 ya da 1 litrelik bir su. Bunu gün içinde tüketecekler. Ne yaptılar? Yemek yediler.
Ben biraz maydanoz, dereotu falan da koyuyorum.
Hayır, hiçbirini atmıyoruz. Sadece toz zencefil atıyorum ama tadını bozmayacak kadar.
Aa, niye?
Şu kadarcık.
Bakayım, koklayayım. Öf bu be.
Çok kötü değil, inanın.
Bunu istemiyorum ben.
Çok lezzetli.
Bunu koymak zorunda mıyız Gönül?
Çok az. Alkali yapıyor, bütün toksini atıyor vücudumuzdan.
Ya sayın doktorum.
Süper olacak. Şimdi bunu ne zaman içelim? Gittiler tatlı yediler, baklava yediler, tatlı yediler. Baklavanın tatlının yanında bir kere bir fincan çay içsinler. O yine biraz toksinini atar. Sonra eve geldiler. Ya bir salata ya bir sebze yiyin. Ve yanında da 1 litre suyu bu şekilde zencefilli ve limonlu suyu tüketsinler. Ama belki bunun zencefili çok bile oldu. Daha bile az olacak.
Ha, daha az.
Bu <clears throat> bizim asit olan suyun alkali yaptı, vücuttan toksin atacak.
Bakayım kokusu suya gel.
Hiç kötü değildir.
Yok, su da evet kötü olmadı. Az koyuldu. Daha da az koyuldu.
Oda ısısında kaynatmadan soğuk olarak bu alkali suyu toksin atar.
Niye tatlıdan sonra bunu için dedin Doktor Gönül?
Vücuttan toksin atar. Emilmeden, zencefil onun bağırsaklardan yağın emilmeden atılmasını sağlıyor.
Ha. Ay sana helal olsun.
Çok da hem tatlı yiyip hem de ortamdan uzak kalmamak için.
Evet.
Bunun dışında her zaman önerdiğim biraz acıkabilirsiniz. Ramazan'dan sonra biz sık beslenince aslında güzel olan şey vücut hızlanacak. Vücut hızlanınca da önerim mutlaka bir ıhlamurla, yemeklerden önce ıhlamurla birlikte bir çay yapsınlar. Ihlamur limonla birlikte çay yaptıkları zaman onların o kan şekerleri dengelenecek. Yemekten yarım saat önce ıhlamur çayı içerlerse bayramda, çünkü sık yiyince acıkmaya başlayacaklar.
Bitti.
Ihlamur onları rahatlatacak.
Teşekkür ediyorum. Doktor Gönül Ateşsaçan, beslenme uzmanı ve estetikal medikal hekimi.
Ben teşekkür ederim.
Ay Gönülcüm, bayılıyorum sana, doyamıyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok mersi bu güzel günde.
Bir gün daha böyle anlatacağımız özel, çok teşekkür ediyorum.
İnşallah, inşallah. Ben çok teşekkür ederim.
Yine de güzel tavsiyelerini, bu çok hoşuma gitti.
Hayırlı programlar. Çok mersi. Onu mutlaka 1-1,5 litre evdeki herkes tüketebilir.
Yaklaşık bir suya limon dilimleyin. Biraz bu neydi sevmedim hani ben. Şu neydi?
Zencefil.
Zencefil acık koyun.
Zerdeçal, zencefil. Çok az kullanırsak rahatsız etmez.
Zerdeçallı acık koyun iyiymiş. Tatlıdan sonra yiyin kız. Evet, peki. Teşekkür ediyorum Yaşar'cığım ve Gönülcüm, şöyle alıyorum sizi.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi istersen yanıma gel sen.